Ana bu araba altın araba arkadaşlar. Bu arabanın bu arabalara alınan paralar çok çok. Ana durmuş, hiçbir çalışmıyor. altı yüz kilometre garanti verdiler. Gelince Antalya'dan buraya götürdüm, buradan oraya kurtarmışla. Burada usta tapılmadı dediler. <clears throat> Beynisi bitmiş, oraya vardım motoru bitmiş dediler. Motoru yaptılar kompleks. kırk iki bin lira gitti. Geldi yolda durdu. Sabah yok, çalışmıyor. <clears throat> Ustaya telefon aradım, neye göre böyle desem. Ben bilmiyorum dedi. Kurtardı. Para gitti, iş bitti. Türkiye'de böyle arkadaşlar. Bu altın araba. Sen yabancı olsan burada Türkiye'de diyorlar, fikir eyliyorlar. Senin fabrikan var, para fabrikan. Para fabrikan var, senden ne kadar para alsa Allah'tan da korkmuyorlar. Hiçbir şeyden korkmuyorlar. Allah da yok bunlara, hiçbir şey de yok. Ne bu araba duracak? Ben diyor sana usta göndereceğim. O usta da gelecek, o da diyecek on beş bin yirmi bin ver. Ben nereden alayım o paranı? Aa. Ne böyle ya dayı. Allah'tan da korkmuyorlar hiçbir şey. Ne bu altın araba. Bunu çal ateş yok. Ateş gelmiyor, elektrik de gelmiyor, hiç kim de gelmiyor. Götür diyor buradan e, kurtarmışa bas. Yine apar Antalya, Antalya gelsin. Ondan sonra ben otobüsten oraya varım, oradan götürürüm. Yine kırk bin yine vermeli, seksen bin olacak. Çok güzel olacak. Ee, ne böyle ustalar burada.